Arkadaşlar ekranı ise buraya çektim. Buradan böyle kablosunu getirdim. Buradan kapı eşiğinden götürdüm. Devam ederek buradan böyle çektim götürdüm. Emniyet kemerini buradan böyle soktum kabloyu. Yeniden arkasından getirdim buraya, fişini taktım. Ha bir de şurayı sökmeyi göstereyim. Burada iki tane kapak var. Bir burada bir burada. Ben birini evde unuttum. Bu kapağı hemen elle çıkıyor zaten, hemen kolayca sökersiniz. Bir de şurada iki, dört tane tırnak var. Tırnakları böyle kendinize doğru çekip bunu böyle yukarı çekince kolayca çıkıyor. Park sensörlerini ise bunları ise hemen burada sol tarafta plaka ampullerine giden şey var. Kablolar var. Onu da direkt buradan ulaştırabiliyorsunuz. Kısacası basit ya.